Bilim ve teknoloji hayatımızı kolaylaştıran icatlarla her dönem sahneye çıkmıştır. Ancak bazı icatlar var ki adeta hayatımıza sihirli bir dokunuş yapmıştır. İşte o icatlardan biri klima. Özellikle yaz sıcağında kavrulan Adana gibi memleketlerde klima adeta kutsal bir icat haline gelmiştir. Öyle ki Adana halkı klimanın mucidi Willis Carrier'ı bir kahraman gibi benimsemiş, adına hayır lokmaları bile dağıtmıştır. Düşünsenize, 40 derece sıcakta terlemeyi unutup huzurla oturabiliyorsunuz. İnsanın aklına şu geliyor: Willis Carrier olmasaydı biz ne yapardık? Bu büyük bir insanı saygı ve serinlikle anıyoruz. Tarih öncesi dönemlerden bu yana çeşitli yöntemler geliştirilmiştir. Mısırlılar çöl sıcağını hafifletmek için basit ama etkili teknikler kullanmışlardır. Islak bezleri pencerelerine asarak buharlaşma yoluyla serinlemeyi başarmışlardır. Bu metot suyun buharlaşma esnasında serinlik sağlama özelliğinden yararlanıyordu. Romalılar ise mühendislik becerilerini kullanarak şehre taşıdıkları suyu evlerinin duvarlarından akıtarak doğal bir klima etkisi yaratmaya çalıştılar. Bu akıllıca tasarlanmış sistem her evin içerisini serin tutuyor hem de Romalıların konforunu arttırıyordu. Antik dönemlerde bu gibi yöntemlerle serinlemeye çalışan insanlık zamanla bu yöntemleri geliştirerek modern klima sistemine ulaştı. Klimanın modern anlamında icadı 1902 yılında Amerikalı mühendis Willis Carrier tarafından gerçekleştirilmiştir. Carrier, New York'ta bir matbaada çalışırken baskı kalitesini arttırmak amacıyla nemi kontrol altına almanın yollarını arıyordu. Bu çalışmalar sonucunda havayı soğutarak nemi azaltan ve aynı zamanda sıcaklığı kontrol eden bir makine tasarlamayı başardı. Carrier'ın bu icadı bugünkü modern klimanın temelini oluşturdu. Carrier ilk modern klimayı 1902 yılında icat ettiğinde başarılı bir mühendisti ve kariyerinin büyük bir kısmını nem kontrolü yasaları üzerinde deneyler yaparak geçirmişti. Bu tarihlerden birkaç yıl önce ortaya çıkan mekanik buzlandırma konseptinden de ilham alarak Carrier, soğuk su ile dolu bobinlerden hava gönderen bir sistem oluşturdu. Bu sistem bir yandan havayı serinletirken diğer yandan da odadaki nemi kontrol altına alabiliyordu. 1933 yılında Amerikan Carrier Klima Şirketi kayışla tahrikli bir yoğuşma ünitesi ve entegre bir vantilatöre sahip olan mekanik kontrolleri ve buharlaştırma bobini bulunan bir klima geliştirdi. Bu cihaz Amerika Birleşik Devletleri pazarında sonrasında gelecek olan tüm klima modelleri için öncü bir model haline geldi. Carrier başlangıçta sadece endüstriyel bir sorunu çözmek amacıyla geliştirdiği bu cihaz zamanla evlerde, iş yerlerinde ve toplu taşıma araçlarında yer buldu. 1920'lerin başında klima teknolojisi sinema salonları, oteller ve ofis binalarında kullanılmaya başlandı. Artık sıcak yaz günlerinde bile insanlar konforlu bir ortamda vakit geçirebiliyordu. Bu özellikle sıcak bölgelerde yaşayan insanlar için büyük bir devrimdi.
1950'lere gelindiğinde klimalar daha kompakt ve ekonomik hale geldi. Bu da onların evlerde yaygınlaşmasına olanak tanıdı. Artık sıcak yaz günlerinde insanlar evlerinin içinde serin bir sığınak bulabiliyorlardı. Klima sadece konforu sağlamakla kalmadı, aynı zamanda çalışma verimliliğini de arttırdı. İnsanlar sıcaktan bunalıp enerjileri düşmeden daha verimli bir şekilde çalışabiliyorlardı. Bir klima sizi nasıl soğutuyor ya da nasıl ısıtıyor hiç düşündünüz mü? Öncelikle klimanın çalışma sistemlerinde gazlar vardır. Gazlar sıvı hale geçerken ısı verir. Sıvılar ise gaz hale geçerken ısı alır. Bu mantıkla çalışan klimalarda genellikle iç ünite ve dış ünite olmak üzere iki parça bulunur. Bir kompresör klimanın içindeki gazı sıkıştırır ve sıvı hale dönüştürür. Bu süreçte açığa çıkan ısı fan yardımıyla dış üniteden dışarı atılır. Sıvı haldeki klima gazı genişleme vanasından geçirilirken basıncı düşer ve tekrar gaz formuna dönüşür. Bunu yaparken de odadan çekilen sıcak havadan ısı alarak bu havayı soğutur. Bu soğuk hava ise iç üniteden odanın içine aktarılır. Klimanın ayarı sıcak yaptığınızda ise bu olay tam tersine döner. İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemde klima teknolojisi hızla gelişmeye devam etti. Özellikle 1950'lerde klima sistemleri evlerde daha yaygın hale geldi ve fiyatları daha ulaşılabilir oldu. Bu dönemde enerji verimliliği ve çevre dostu soğutucu maddeler üzerinde yapılan çalışmalar da hız kazandı. Günümüzde klimalar her ne kadar Carrier'ın 1933'te kurguladığı sistemin benzer temel özellikleri üzerinde kurulu olsa da çok daha gelişmiş buhar kompresörlerine, denetim ekipmanlarına, elektronik sensörlere ve malzemelere sahip. Bu da elbette ürünlerin o zamana kıyasla çok daha enerji dostu çalışmasına öncülük edebiliyor. Mesela Carrier, şirketin güncel modellerinden bir tanesi olan Infinity, mucidinin ilk zamanlarındaki modellerinden farklı olarak daha sessiz bir çalışma ve daha enerji tasarruflu bir performans için çift aşamalı kıvrımlardan oluşuyor. Klimanın bu ilginç ve zengin tarihi, serinlemenin ardındaki bilim ve mühendislik çabalarını gözler önüne sermektedir. Ancak itiraf edelim ki bu çabaların en büyük kahramanı Willis Carrier'dır. Yaz sıcağında buz gibi bir odaya adım attığımızda her an içimizden "İyi ki varsın Willis" dememek elde değil. Sen olmasaydın fanla savaş veren insanlık çoktan pes etmişti. Bize bu serin konforu sunduğun için sonsuz teşekkür ederiz.